Güvenlik kamerasından gördünüz ha? Kamera ne ki? Ne biçim bir dönem bu, gizli gizli iş yapamıyoruz. Ah benim canım paralarım. Sizden ayrılmam gerekiyor canlarım benim. Gerçi Makbule'nin parasısınız ama. Gerçi anamın parası benim param. Teknik olarak benim sayılırsınız canlarım benim. Anlayış gösterin. Bir süreliğine ayrılıyoruz gibi düşünün. Yapacak bir şey yok. Halvederci.
Bir daha çal. Aç.
Hala gelmemiş mi?
Öf, paramız kaldı ya.
Tipe bak.
Arkadaşlar, Cihangir Hoca galiba doğru söylüyor. Şuraya bakın. Tokası olan var mı? Ver bakayım şunu sayalım. Yerde bulsan da say demişler. Tut.
Hayretler içindeyim.
Tamam, hepsi tam.
Neyse, paramızı bulduğumuza göre hadi Salih Hoca'yı nasıl okula getirebiliriz bunu düşünmeye başlayalım. Arda biraz hızlı ol artık. Saniye Ana, ne oluyor? Yaygara elindeki görüntüleri Refika cadısına verecek. Refika yarım saat sonra okulda olacak. Haberiniz olsun. Ne?
İyi de biz cezamızı çekmiştik.
Ayrıca Cihangir Hoca görüntüleri vermeyin dedi.
Sen niye konuşmuyorsun Saniye Ana?
Of, o görüntüleri ele geçirmemiz lazım. Yoksa dünkü çile boşa gidecek.
Kesinlikle. İskender nerede kaldı acaba?